Merhabalar. Kilis yedi Aralık Üniversitesi Muallim Rıfat Eğitim Fakültesi Türkçe Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencileri olarak Topluma Hizmet Uygulamaları dersi kapsamında görme engelli öğrencilerimiz ve vatandaşlarımız için yüz temel eserlerden biri olan Ömer Seyfettin'in ''Ant'' isimli hikayesini sizler için seslendireceğim. Keyifli dinlemeler. Ant. Ben Gönen'de doğdum. yirmi yıldan beri görmediğim bu kasaba hayalimde artık seraplaştı. Birçok yerleri unutulan eski, uzak bir rüya gibi oldu. O zaman genç bir yüzbaşı olan babamla her zaman önünden geçtiğimiz çarşı caminin karşısındaki küçük harap havuzu, içinde binlerce kereste tomruğu yüzen nehirciyi, bazı yıkanmaya gittiğimiz sıcak sulu hamamın derin havuzunu şimdi hatırlamaya çalışırım. Fakat beyaz bir duman önüme yığılır. Renkleri siler, şekilleri kaybeder. Pek uzun gurbetlerden sonra vatanına dönen bir adam, doğduğu yerin ufkunu koyu bir sis altında bulup da sevdiği şeyleri bir an önce göremediği için nasıl mahzun olursa, ben de tıpkı böyle meraka, sabırsızlığa benzer bir hüzün duyarım. O, her akşam sürülerle mandaların, ineklerin geçtiği tozlu, taşsız yollar, yosunlu, siyah kiremitli çatılar, yıkılacakmış gibi duran büyük duvarlar, küçük ahşap köprüler, uçsuz bucaksız tarlalar, alçak çitler hep bu duman içinde erir. Yalnız evimizle okulu gözümün önüne getirebilirim. Büyük bir bahçe, ortasında köşk tarzında yapılmış bembeyaz bir ev. Sağ köşesinde her zaman oturduğumuz beyaz perdeli oda. Sabahları annem beni bir bebek gibi pencerenin kenarına oturtur, dersimi tekrar ettirir, sütümü içirirdi. Bu pencereden görünen avlunun öbür tarafındaki büyük toprak rengindeki binanın camsız, kapaksız tek bir penceresi vardı. Bu siyah delik beni çok korkuturdu. Yemeklerimizi pişiren, çamaşırlarımızı yıkayan, tahtalarımızı silen, babamın atına yem veren, av köpeklerine bakan hizmetçimiz Abil Ana'nın her gece anlattığı korkunç, bitmez hikayelerdeki ayıyı bu karanlık pencereden görür gibi olurdum. Bu korku ile rüya dinlemek, yorumlamak merakında olan zavallı anneme her sabah ayılı rüyalar uydurur, iri kuzgun bir ayının beni kapıp dağa götürdüğünü, ormanın inine kapadığını, kollarımı bağladığını, burnumu, dudaklarımı yediğini, sonra Bahremiç yolundaki su değirmeninin çarkına attığını söyler, ona birkaç hayırdır inşallah dedirtirdim. Yorumlarken benim büyük bir adam, büyük bir bey, büyük bir paşa olacağımı, bana kimsenin fenalık yapamayacağını anlattıkça yalan söylediğimi unutur, ne kadar sevinirdim.
Nasıl sokaklardan kiminle giderdim bilmiyorum. Okul tek katlı, duvarları badanasız idi. Kapıdan girilince üstü kapalı bir avlu vardı. Daha ilerisinde küçük, ağaçsız bir bahçe. Bahçenin sonunda ayak yolu, kocaman abdest fıçısı. Erkek çocuklarla kızlar karma karışık otururlar, beraber okur, beraber oynarlardı. Büyük hoca dediğimiz kınalı, az saçlı, kambur, uzun boylu, ihtiyar, bunak bir kadındı. Mavi gözleri pek sert parlar, gaga gibi eğri, sarı burnuyla tüyleri dökülmüş hain, hasta bir çaylağa benzerdi. Küçük hoca erkekti. Büyük hocanın oğluydu. Çocuklar ondan hiç korkmazlardı. Galiba biraz aptalcaydı. Ben arka sıralarda büyük hocanın en uzun sopasını uzatamadığı bir yerde otururdum. Kızlar belki saçlarımın açık sarı olmasından bana hep Akbey derlerdi. Erkek çocukların büyükleri ya ismimi söyler ya da Yüzbaşıoğlu diye çağırırlardı. Sınıf kapısının açılmayan kanadından sallanan geldi gitti levhası, yassı, cansız bir yüz gibi bize bakar. Kalın duvarları tavana kadar dar pencerelerinden giren donuk bir aydınlık durmadan bağıran, haykırarak okuyan çocukların susmaz, keskin çığlıklarıyla sanki daha da ağırlaşır, bulanırdı. Okulda tek bir ceza vardı: dayak. Büyük kabahatliler, hatta kızlar bile falakaya yatarlardı. Falakadan korkmayan, titremeyen yoktu. Küçük suçluların cezası bile uygunsuz, ölçüsüzdü. Küçük hocanın ağır tokatı, büyük hocanın uzun sopası ki rast geldiği kafayı mutlaka şişirirdi. Ben hiç dayak yememiştim. Belki de kayırıyorlardı. Yalnız bir defa büyük hoca kuru kemikten elleriyle yalan söylediğimi düşünerek sol kulağımı çekmişti. O kadar hızlı çekmişti ki ertesi günü bile yanıyordu. Kıpkırmızıydı. Halbuki kabahatim yoktu. Doğru söylemiştim. Bahçedeki abdest fıçısının musluğu koparılmıştı. Büyük hoca bu suçu işleyeni arıyordu. Bu mavi gömlekli, kırmızı kuşaklı, hasta zayıf bir çocuktu. Haber verdim. Falakaya konacaktı. İnkar etti. Sonra diğer bir çocuk çıktı. Kendi kopardığını, onun suçu olmadığını söyledi. Yere yattı. Bağıra bağıra sopaları yedi. O zaman büyük hoca niçin yalan söylüyor, bu zavallıyı iftira ediyorsun diye kulağıma yapıştı. Yüzünü buruşturarak sinirlendi. Ağladım, ağladım çünkü yalan söylemiyordum. Evet, musluğu koparırken gözümle görmüştüm. Akşam çıkışında dayağı yiyen çocuğu tuttum. Niçin beni yalancı çıkardın dedim. Musluğu sen koparmamıştın. Ben koparttım. Hayır, sen kopartmamıştın. Öbür çocuğun koparttığını ben gözümle gördüm. Israr etmedi. Yüzüme baktı, bir an öyle durdu. Eğer hocaya söylemeyeceğime yemin edersem saklamayacaktı, anlatacaktı.
Ben hemen yemin ettim. Merak ediyordum. Musluğu Ali kopartmıştı dedi. Ben de biliyordum ama çok zayıf hem hastadır. Görüyorsun falakaya dayanamaz. Belki ölür. Daha yataktan yeni kalktı. Ama sen niçin onun yerine dayak yedin? Niçin olacak? Biz onunla ant içmişiz. O bugün hasta, ben iyi kuvvetliyim. Onu kurtardım işte. Bir şey anlamamıştım. Tekrar sordum. Ant ne? Bilmiyor musun? Bilmiyorum. Güldü. Benden uzaklaşarak cevap verdi. Biz birbirimizin kanlarını içeriz. Buna ant içmek derler. Ant içenler kan kardeş olurlar. Birbirlerine ölünceye kadar yardım ederler. Sonra dikkat ettim. Okulda birçok çocuk birbirleriyle ant içmişlerdi. Kan kardeş olmuşlardı. Hatta bazı kızlar bile kendi aralarında ant içmişlerdi. Bir gün bu yeni öğrendiğim adetin nasıl yapıldığını da gördüm. Yine arka sıralardaydı. Küçük hoca abdest almak için dışarı çıkmıştı. Büyük hoca arkasını bize çevirmiş, yavaş yavaş bir sümüklü böcek kadar ağır namazını kılıyordu. İki çocuk tahta saplı bir çakıyla kollarını çizdiler. Çıkan büyük kırmızı damlayı kollarının üzerinde bu çizgiye sürdüler. Kanlarını karıştırdılar. Sonra birbirlerinin kollarını emdiler. Ant içerek kan kardeşi olmak. Bu beni düşündürmeye başladı. Şayet benim kan kardeşim olsaydı hocaya kulağımı çektirmeyecek, ihtimal falakaya yatacağım zaman beni kurtaracaktı. Koca okulun içinde kendimi yapayalnız, arkadaşsız, korunaksız zannediyordum. Anneme fikrimi her çocuk gibi birisiyle ant içmek istediğimi söyledim. Antı tarif ettim, razı olmadı. Öyle münasebetsizlikler istemem, sakın yapma ha diye tembih etti. Ama ben dinlemedim. Aklıma ant içmeyi koymuştum. Fakat kiminle? Bir tesadüf, beklenilmeyen bir kaza bana kan kardeşimi kazandırdı. Cuma günleri bizim evin bahçesinde bütün komşu çocukları toplanırlardı. Akşama kadar beraber oynardık. Arkamızdaki evlerin sahibi Hacı Budaklar'ın benim kadar bir çocukları vardı ki en çok adı hoşuma giderdi. Mıstık. Bu kelimeyi söylerken sanki bir hoş olur, hep tekrarlardım. O kadar ahenkli tınılıydı. Kızlar bu güzel ismi uydurulmuş kafiyeleri mıstığı bahçede sokakta görünce birazdan söylerler. Hala hatırımda. Mustafa mıstık, arabaya kıstık, üç mum yaktık, seyrine baktık diye bağırışırlar, ellerini yumruk yaparak ona karşı dururlardı. Mıstık hiç kızmazdı, gülerdi. Biz de bazen bu beyitleri bağırarak tekrarlar, eğlenirdik. Bu iki mini mini beyit benim hayalime bile tesir etmişti. Rüyamda birçok arsız kızların onu büyük bir göçmen arabasına sıkıştırarak etrafını üç mum yakarak seyrine baktıklarını görürdüm. Niçin mıstık öyle uslu dururdu? Niçin birden fırlayıp bu kızlara birkaç tokat atmaz? Sıkıştığı katran kokulu arabadan kurtulmazdı.
Hepimizden kuvvetliydi. Sanki adı gibi her tarafı yuvarlaktı. Başı, kolları, bacakları, vücudu, hatta elleri bütün çocukları güreşte yenerdi. Yazın her cuma sabahı büyük bir derste söğüt dalı getirirdi. Bu dallardan birbirimize atlar yapar, cirit oynar, yarışa çıkardık. Yarışta da hepimizi geçerdi. Onu hiçbirimiz tutamazdık. İşte yine böyle bir cuma günü Mıstık söğüt dallarıyla geldi. Ben uzunluğunu kendime ayırdım. Öbürlerini çocuklara dağıttım. Bir çakıyla bu dalların ucunu keser, kabuklarından iki kulak, bir burun çıkartır, tıpkı bir at başına benzetirdik. Bunu en güzel ben yapardım. Kendi atımı yapıyordum. Mıstıkla diğer çocuklar sıralarını bekliyorlardı. Nasıl oldu farkına varmadım. Söğüdün kabuğu birden yarıldı. Arasından kayan çakı sol elimin işaret parmağını kesti. Sulu, kıpkırmızı bir kan akmaya başladı. O saatte aklıma tek bir şey geldi. Ant içmek. Parmağımın acısını unuttum. Mıstığa haydi dedim. Hazır elim kesildi, kan kardeşi olalım. Sen de kes. Durdu, siyah gözlerini yere dikerek büyük yuvarlak başını salladı. Olur mu ya? Ant için kol kesmek gerek. Canım ne zararı var diye ısrar ettim. Kan değil mi? Hepsi bir. Ha koldan, ha parmaktan. Haydi haydi. Razı oldu. Elimden aldığı çakıyla kolunu biraz derince kesti. Kanı o kadar koyuydu ki akmıyor, bir damla halinde kabarıyor, büyüyordu. Parmağımın kanıyla karıştırdık. Önce ben emdim. Bu tuzlu sıcak bir şeydi. Sonra o da benim parmağımı emdi. Bilmiyorum aradan ne kadar zaman geçti. Belki altı ay, belki bir yıl. Mıstıkla kan kardeşi olduğumuzu adeta unutmuştum. Yine beraber oynuyor, okuldan beraber dönüyorduk. Bir gün hava pek sıcaktı. Büyük hoca bizi öğleden sonra serbest bıraktı. Tıpkı perşembe günü gibi. Mıstıkla sokağın tozları içinde yavaş yavaş yürüyorduk. Ben fesimin altında mendilimi koymuştum. Terimi silmediğim için yüzüm sırılsıklam olmuştu. Büyük geniş bir yoldan geçiyorduk. Kenarda yıkılmış bir duvarın temelleri vardı. Birdenbire karşıdan iri kara bir köpek çıktı. Koşarak geliyordu. Arkasından birkaç adam kalın sopalarla kovalıyordu. Bize kaçınız, kaçınız ısıracak diye bağırdılar. Korktuk, şaşırdık. Öyle kaldık. Önce ben biraz kendimi toplayarak aman kaçalım dedim. Gözleri ateş gibi parlayan köpek bize yetişmişti. O anda Mıstık sen arkama saklan diye haykırdı. Önüme geçti. Köpek onun üzerine atıldı. İlkin hızla birbirlerine çarptılar. Sonra tıpkı güreşir gibi boğaz boğaza girdiler. Köpek de ayağa kalkmıştı.
Biraz böyle savaştıktan sonra ikisi de yere yuvarlandılar. Mıstık'ın küçük fesi, mavi yemenisi düştü. Bu savaş bana pek uzun geldi. Titriyordum. Sopalı amcalar yetiştiler. Köpeği odunlarının bütün kuvvetiyle birkaç tane indirdiler. Mıstık kurtuldu. Zavallının kollarından, burnundan kan akıyordu. Köpek kuyruğunu bacaklarının arasında sıkıştırmış, ağzı yerde dört nala kaçtı. Mıstık bir şey yok, acımıyor, biraz çizildi diyordu. Evine götürdüler. Ben de hemen evimize koştum. Anneme başımıza geleni anlattım. Abil ana beni yere yatırdı. Uzun uzadıya kasıklarıma, korku damarlarıma bastı. Öyle bir dua okuyarak yüzümü üfledi ki sarımsak kokusundan aksırdım. Ertesi gün Mıstık okula gelmemişti. Daha ertesi gün yine gelmedi. Anneme Hacı Budaklara gidip Mıstık'ı görmemiz gerektiğini söyledim. Hastaymış yavrum dedi. İnşallah iyi olunca yine oynarsınız. Şimdi rahatsız etmek ayıptır. Ondan sonra ben her sabah Mıstık iyileşmiş bulacağım ümidiyle okula gittim. Fakat o hiç gelmedi. Köpek kuduzmuş. Baktırmak için Mıstık'ı Bandırma'ya götürdüler. Oradan İstanbul'a götüreceklerdi. Bir gün işittik ki Mıstık ölmüş. Erken kalktığım açık, bulutsuz sabahlar herkes gibi bana da çocukluğumu hatırlatır. Anılarımda ezeli ve mor bir aydınlık memleketi gibi kalan doğduğum yeri gözümün önüne getirmek isterim ve daima farkında olmayarak sol elimin işaret parmağına bakarım. Birinci boğumun üstünde hala beyaz çizgi şeklinde duran bu küçük yara izi benim için çok kutsaldır. Andı içen, ölen, hayatını mahveden kahraman kan kardeşimin sıcak dudaklarını tekrar tekrar parmağımın ucunda duyar. Beni kurtarmak için o kendisinden büyük, kudurmuş iri ve kara çoban köpeğiyle pençeleşen aslan ve bahadır hayalini görürüm. Türklükten uzaklaştıkça daha kokuşmuş derinliklerine ve yuvarlandığımız karanlık uçurumun bu ahlaksızlık ve bozukluk, vefasızlık, adillik ve miskinlik cehenneminin dibinde ümitsiz ve şartlanmış kıvranırken, saf ve nurdan geçmiş, kaybolmuş bir cennetin gerçeklikten uzak bir seraba halinde karşımda açılır. Beni avutur ve mesut eder. Saatlerce Mıstık'ın hatırasıyla bu aziz ve soylu matemin eskiyip unutuldukça da daha da kıymeti artan tatlı bir hüzünle kendimden geçerim.